Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Stranded Deep'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son neler olmuştu? Şimdi canımız çok azdı. Hala az. Sıfır hatta şu an. Nasıl dayanıyoruz bilmiyorum. Neler yapmıştık? Şöyle bir evimizin alt tabanını yapmıştık. Şöyle gördüğünüz gibi yardımcı support direklerimizi koyduk ve son olarak çatımızı yapacaktık. Şu anda sadece şey yapabiliyoruz. Şu nerede? Heh. Oha, tek attım. Herhalde kaydetmeden <laughs> önce tek vurmalık şeyi kalmış. 7000 olduk. Hepinize teşekkür ediyorum. Tam şu anda telefonum snap geldi. Oha, ne sekti be. Hı. Hepsini buraya atalım. Bunu alalım. İpimizi almaya gidelim bir. Bu adamızdaki kaynaklar bittikten sonra diğer adalara gideceğiz. Onu da söylemek istiyorum. Daha uzamamış. Ana bak, bir tane daha çıkmış burada. Demek ki bekledikçe adalarda farklı şeyler çıkabiliyor. Bir dakika. Büyük bir olasılıkla bir tane daha darbe aldığımız zaman öleceğiz. Hı, güzel. Hı. Bir tane daha darbe aldığımızda öleceğiz. Bu yüzden bu bölümde pek köpek balığına saldırmayacağım. Bundan birkaç bölüm sonra belki saldırabiliriz. Çünkü büyük bir olasılıkla birkaç bölüm sonra bunun bir adet daha güncellemesi gelecek. Daha çok hayvan olacağı için yine sıfırdan başlamak zorunda kalacağız. Onu da söyleyeyim şimdiden. Roof, çatı. İşte bu. Bu daha hoşuma gitti. Diğer evimiz çok yüksekteydi. O şimdi bence bunluk yeter. Bir de yatağımızı yapalım. Hayır, yatak olmuyor. Allah Allah. Biraz daha keseceğiz demek ki. Şimdi uzun bir ağaç mı keselim? Kısa ağaç keselim. Aynen, kısa ağaç keselim. Kes abi. Bu ne? Oo, bir dakika. O stick miydi? Aynen stickmiş. Bug'da kalmış. Ben de diyorum küçük stick mi geldi oyuna? Nedense hiç bir şey bulamadık. Nedir onun ismi? Kaplumbağa bulamadık. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Şimdi sırada geldi yorumlarınızda dediğiniz şeyleri yapmaya. Demişsiniz abi bence bu palmiyelerle uçabilirsin demişsiniz. Ben de uçacağım. Söz verdiğim gibi size. Şimdi ilk önce böyle binelim. Bir dakika. Dur, ters ters.
Tamam. Aha buldum. Abi saat ötüyor. Güzel. Bence böyle gidebiliriz. Hayır gidemeyiz, vazgeçtim. Biz şu <laughs> yine bunu adamıza çekelim. Bu adamızda bence kaynaklarımız yeteri kadar var. Fazla diğer adalara gitmeye gerek yok bu bölümde. Bu bölümde evimizi biraz daha güzelleştireceğiz. Yemeklerimizi yiyeceğiz. Ve belki biraz dalış yaparak şu canımız için şeyleri bulabiliriz. Bu adrenalin dediğimiz iğneyi falan bulursak çok harika olur. Şimdi yatağımız için gerekli malzemeler. Allah Allah. Sanırım ip eksik. Aynen. Şimdi ip lazım bize. Bunu daha yeni toplamıştım. Diğeri büyümüş olsa gerek. Bir bakalım. Yani büyümüş fakat bunda bir bug vardı. Alamıyorduk bunu. O yüzden ne yapacağız? Bakalım başka çıkmış onlara bakalım. Şöyle bir dalalım. Oo, bir. Yalnız neyse 3 daha var. Tamam şöyle bir gidelim. O ne lan? Ha benim kan lekemmiş. Suya girdikçe daha fazla kan gidiyor demişsiniz. Tam emin değilim öyle bir şey olduğuna. Biraz araştırdım. Yokmuş galiba öyle bir şey. Hani daha hızlı can gidiyor diye. O ne lan? Köpek balığı gördüm galiba. Yanlış görmüş. Değil mi? Yanlış görmüş olayım. Aynen yanlış gördüm. Biraz daha şu taraflara doğru gideceğim. Çünkü orada gemi batıkları olabilir. Onlara bir bakalım. Hadi. Güzel. Güzel. Şimdi birazcık yemeğimiz var. Bu balık tür... Allah Allah. Kaç doldurduğu yazıyor. Şimdi şuraya gidelim. Botumuz da var. Oğlum ne yaptım lan? Yedim galiba. Ya büyük olasılıkla ölmeyiz de. Nerede benim ateşim? Kamp ateşim yok. Lan. Biz kamp ateşini <laughs> nerede yakıyorduk? Neyse olsun. Campfire.
Campfire. Boom. Evet. Şimdi yine seyircilerimizin, yani sizin dediğiniz şeylerden yararlanacağız. Şunları alacağız. Dur bir dakika. Bunları yanına koyarak bunu geliştirebiliyormuşuz. Bunu da sizler söylediniz. Söyleyen arkadaşlara tekrardan teşekkür edeyim. Abi bunu böyle yapıyormuşuz. Dur. Hayır, böyle değil. Abi. O zaman ip de lazım büyük bir olasılıkla. İp nerede? Bayağı ip var. Aha. Güzel. Allah Allah. Hammer. İp de tamam. Başka ne lazım acaba? Taş mı lazım? Biraz da bunlardan bırakalım. Allah Allah. Dur. Sen gel böyle. Tamam. Hani şey eksik desem o da olamaz. Tahta, hani stick eksik desem. Ateşe mi sağ tıklayacağız? Aa. Nasıl yapacağız biz bunu? İşte dediğim gibi bu oyunları kendimiz çözelim derken böyle bir zaman harcıyoruz. Şimdi bence şunu bir keselim zaman onu düşünürken. Saat ötüyor. Tamam. Birazcık açlığımız var. O yüzden gel bakayım sen. O pişe dursun. Biraz uzun pişiyor ama onlar. Sorun değil. Bu arada Hexxit serimizi biliyorsunuz. Videonun sonunda outro'muzda çıkan videolar kısmından Hexxit videolarımıza bakabilirsiniz. O da Minecraft serimiz, belki hoşlanırsınız yani. Hoşlanın yani, güzel güzel. Ben sevdim yani. Turgut abiyle oynuyoruz. Ghostfire belki tanımayanlarınız vardır. Haydi bakalım bu ne? Aa, eski campfire'ımı buldum lan. Haydi. Bir de bu oha. O nasıl bir bug'tır abi ya. Güzel. Güzel güzel. Seni de atalım buraya. At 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 at. Bence buna pişirmek için yer yapamıyoruz. Bize taş lazım. Çok mantıklı bir şey söyledim şu an. Abi hala foundation yazıyor. Şimdi ne yazıyor bir dakika. Aynen. Vallahi abi dur.
Bak git. Heh. Seni alalım. Abi benim yatmam lazım. Ben neden yatamıyorum ya? Aa. Aa. Bir dakika, bence bunların hepsini alalım. Hepsini buraya atalım. Hayır, bunu değil lan. Ha. Git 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 git. Git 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 git. Oha. Git. Al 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 al. Seni de bu taraftan koyalım. Git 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 git. Gel abi. Bence biz olay o yani. Hani bu evi geliştirmek için duvar... Ne oluyor lan? Onun için şöyle şeyler yapmamız lazım. Allah dur. Onu yakamıyoruz. Bunu da yaktım. İki tane campfire'ımız oldu. Pişmedi mi? Pişmedi. Seni buraya koyacağım. Dur. Dön bakayım. Dön lan. Evet, güzel. Güzel güzel güzel. Bu arada Facebook grubumuza katılmayı unutmayın. Yine size tekrardan söyleyeyim. Çünkü Minecraft videolarımız o kadar ard arda gelmese de çektiğim zaman eğer mini game çekeceksem veya Crafting Dead çekmeyi planlıyorsam oradan yazacağım. Onu da şimdiden size söyleyeyim. Ne oluyor abi? Yedim bakayım kaç doldu. Oo, 2 doldu. Sen düşmüşsün. Sen gel bakalım. Piş bakayım. O ateş küçük, tam yerleştiremiyorum. Evet, güzel güzel. Büyük bir olasılıkla bu en beğenilen survival oyunlardan biri olacak. Çünkü benim de o kadar The Forest, DayZ falan oynamama rağmen. DayZ aslında tam değil, onda biraz zombiler var ama yani çok hoşuma gitti. Bu arada size söylemek istiyorum. Bu oyunun komple bir filmden alıntılanmış. Yani alıntı yapılarak yapılmış. Hatta filmi bugün seyrettim. Şu anda ismini hatırlamıyorum tam olarak. Ama eğer yorumlarda sorarsanız büyük bir ihtimalle söylerim. O zaman hatırlamış olurum. Wow. Şimdi duvar olacak. Bu tarafta duvar olması lazım. Çünkü bu iki tarafta ateşimiz var. Buradan da <laughs> rüzgar gelmesin. Sonra şimdi o tamam. O tamam. Bir dakika, iplerimizi alalım.
Spear değil. Campfire değil. Bir dakika, yanlış. Heh. Roof. Wall, door mu? Aa. Anam, pencereli kapı oldu. Oo. Abi çok ciks değil mi? Tamam, bu evi ilerletiyoruz o zaman. Güzel. Harika oldu şu an. Çok bayıldım. Sen de git abi. Başka. Tam başka gidecek yok. Tamam, güzel güzel güzel. Şu an çok hoşuma gitti. Ben buraya kat bile çıkarım ileriki videolarda. Oo güzel. Bu tarafa ilerleteceğiz. Bu tarafa ve bu tarafa ilerleteceğiz. Geniş bir evimiz olacak. O yüzden şuradan ağaçlarımızı keselim. Köpek balığı falan da yok etrafta. Diğer adalara da gideceğiz. Bu ağacı da keselim. Daha sonra videomuzu bitirelim. Diğer videolarda o evimizi genişletir. Size craftingleri gösteririm. Şöyle ilerle ilerle. Ve video dışında da ağaçla nasıl uçulur ona çalışırım. Hadi. Şu ağacımızı da bir keselim. Abi hadi ya. Ha, ayrıldı. Evet, seni bekliyoruz. Haydi yavrum. Haydi koçum. Evet. Ne oluyor lan? Oha. Susuz, Allah gitti. Ha. Susuzluk gelmiş galiba. O yüzden kokonatlarım nerede benim? Biraz kokonat düşürmek lazım. Hı. Gel abi. Siz böyle durun. Bir önceki save'de hatırlarsanız bayağı kokonatım vardı. Hah, iç. İlk önce şunun suyunu içelim. Git abi. Gel buraya. Bir de yiyelim seni. Güzel. Bunu da bir yiyelim. Tam da olsun habire böyle yarıda kesilmesin işimiz. Hadi at. Ha. Güzel. Yalnız şeyinin de az canı kalmış galiba. Aynen. Anam ateş söndü, dur. Ateş. Ateş önemli.
Heh, güzel. Nerede o? Heh, yiyelim şunlarımızı da. Güzel ya, bayağı doldu. Canımız az hala, kanlı manlı ama olsun. Ona da katlanacağız. Bir dakika, ben şuradaki iplerimize bir bakayım hemen. Uzamış mı? Bu hafif uzamış ama kesemiyoruz. Bir de buna bakayım. Bu uzamış. Ya bunu da kesemiyoruz. Ya bu 100, Allah Allah. Dur. Onlarda bir bug var sanırım. Her zaman kesemiyoruz. Biraz kötü olmuş o. Aha taş. Oha lan, nereye saklanmış? Şuralarda belki taş vardır. Hadi. Aha. Dur dur. Rap. Abi nerede var bakar mısınız? Bu arada onları gömmek için yer buldum. Aynen, çok harika oldu. Eğer bir patates falan bulursak onları şuraya gömeceğiz. Her şey iç içe girmiş. Şöyle şuralarda E'lere basalım, belki yanlışlıkla bir şey alırız. Şöyle bir gidelim. Çok klas duruyor ya. Şu adalar çok yakın duruyor ama gittikçe şeyleşiyor. Uzaklaşıyor. Hangi adaya gidebiliriz? Şu da hepsi aynı uzaklıkta <laughs> yakın duruyor abi ya. Hadi güzel. İşte güzel. Sesim biraz bayık çıkıyor olabilir. Tek sebebi şey olması. Bu hafta iki tane maçımın olması. Bir de biraz kötü geçmeleri. O yüzden sorunumuz o. Yoksa hiçbir sorunum yok yani. Şimdi yatak lazım bize. Hadi lan. Ana kırıldı. Gel abi sen. Bu. Evet, güzel güzel güzel. Bunu da keselim. Malzememizi oraya atalım ve bitirelim. Gel abi. Tamam, sen de buradasın. Sen de buradasın. Evet, bu videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu video biraz sessizse, oha. Bu video biraz fazla sessiz <laughs> sakin oldu gibi. O yüzden hepinizden özür diliyorum ve af diliyorum. Kapımız da böyle çok jigs oldu. Vallahi çok klas oldu. Buraya da bir kez daha uzatırız. Hoş bir şey olur. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.